Cesur bir dalgıçla tanıştıracağız şimdi sizi. Köpek balıklarına aşık bir dalgıçla. Kimse yaklaşmaya bile cesaret edemezken o köpek balıklarının ağzına yerleşen kancaları kendi elleriyle çıkarıyor.
They're very accepting.
Köpek balıklarıyla birlikte yüzüyor, elini ağızlarına sokup kancalarını çıkarıyor.
Sharks decided to basically stick my hand in and pull the hook out. I love my sharks.
Köpek balıklarının en iyi arkadaşı ismi Cristina Zenato. Zenato köpek balıklarıyla çok yakın ilişki kuruyor. Köpek balıklarına bu kadar yaklaşmanın düşüncesi bile korkunç ama bu onun için çok kolay.
And from that day on, became a shark. I would just show up on the dock and all of a sudden I would feel like pressure on my hip. And I would turn around and I felt like stop swimming.
Zenato bu işi yalnızca hobi olsun diye yapmıyor. Onun asıl amacı köpek balıklarına yardım etmek. Onları parazitlerden ve balıkçı oltalarının kancalarından kurtarmak.
Remains to be a little bit afraid of sharks. I just wanted to make their lives a little bit better, to relieve their pain.
Dalgıç Zenato köpek balıklarını özel bir teknik kullanarak trans benzeri bir duruma sokuyor. Bu teknik köpek balığının 15 dakikaya kadar doğal bir felç durumuna girmesini sağlıyor. Cesur dalgıç korkusuzca bu vahşi hayvanın ağzına uzanarak kancayı çekip çıkartıyor.
The moment I decided to basically stick my hand in and pull the hook out. When I remove the hooks, I feel happy, satisfied, and relieved. Trust
Köpek balıkları balıkçılardan kalma bu acı veren metal iğneden kurtularak hayatlarına devam ediyor.
is a complete abandonment, saying, well, in this moment, I trust you. You're not also destruction by our pollution.
Zenato cesareti ve gösterdiği fedakarlıkla dünyanın dört bir yanından alkış topluyor.
This is the box of hooks that I've removed. And